M H P lideri Devlet Bahçeli, Siloam Yazıtı üzerinden İsrail'e tepki gösterdi. M H P lideri yaptığı yazılı açıklamada taş tablete dayanarak Kudüs, Kudüs bizimdir demek tarih bilmezliktir dedi. Bahçeli, A B D-İsrail koalisyonuna karşı Türkiye-Rusya-Çin İttifakı önerisini de gündeme getirdi.
Kudüs-ü Şerif'i namahrem ellerin kirletmesine izin vermeyiz. Biliyorum, Hitler özentisi tiplerin kuyruk acısı belki de hiç geçmeyecek.
Kudüs sizin değil, bizim şehrimiz diyen İsrail Başbakanı Netanyahu'ya Erdoğan'ın ardından bir tepki de ittifak ortağı Devlet Bahçeli'den geldi. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli yazılı açıklama yaptı. Siloam Yazıtı üzerinden İsrail'e tepki gösterdi. İstanbul'da muhafaza edilen arkeolojik mahiyetli taş tablete dayanarak Kudüs bizimdir demek bir yanda tarih bilmezliğin, diğer yanda meczup ve cahilane bir üslubun tezahürüdür ifadesini vurguladı. Bahçeli, İsrail'in tahrik dozunu arttırarak hunhar saldırganlığını devamlı genişletmesi hem ülkemiz hem de mücavir coğrafyalar aleyhine ciddi bir tehdit olduğunu da belirtti. M H P lideri açıklamasında İsrail Başbakanı'nın ilk kıblemiz Kudüs'le ilgili tahakkümcü ifadeleri, Sayın Cumhurbaşkanımıza hedef alan söz ve beyanatları ayağımızın altındadır ifadesini kullandı.
Evet, kıymetli konuklarımız, programımızı başlatacağız. Büyük bir
M H P lideri başta İslam ülkeleri olmak üzere uluslararası toplumun A B D-İsrail ortak yapımı cinayet ve yıkım politikasına sonuna kadar direniş göstermesi gerektiğini vurguladı. Dünyaya meydan okuyan A B D-İsrail şer koalisyonuna karşı akla, diplomasiye, siyasetin ruhuna, coğrafi şartlara ve yeni yüzyılın stratejik ortamına en uygun seçenek T R Ç İttifakı'nın inşa ve ihya edilmesidir dedi. T R Ç İttifakı'nın Türkiye, Rusya ve Çin olduğunu kaydetti.